Mü'minun Suresi 118 ayet olup Mekke'de nazil olmuştur. Özellikle ilk ayetlerinde kurtuluşa eren müminlerin ibadetlerinden, ahlaki yaşayışlarından ve nail olacakları uhrevi nimetlerden bahsedildiği için sure El-Mü'minun adını almıştır. Nitekim Abdullah bin Abbas'tan rivayet edilen bir hadiste Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu ayetlerin inzalini mütakip bana 10 ayet indi ki durumu bunlara uyan cennete girecektir buyurdu ve bu surenin ilk 10 ayetini okudu. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Gerçekten müminler kurtuluşa ermiştir. Onlar ki namazlarında huşu içindedirler. Onlar ki boş ve yararsız şeylerden yüz çevirirler. Onlar ki zekatı verirler ve onlar ki iffetlerini korurlar. Ancak eşleri ve ellerinin sahip olduğu cariyeleri hariç bunlarla ilişkilerden dolayı kınanmış değillerdir. Şu halde kim bunun ötesine gitmek isterse işte bunlar haddi aşan kimselerdir. Yine onlar o müminler ki emanetlerine ve ahitlerine riayet ederler. İşte asıl bunlar varis olacaklardır. Evet, Firdevs'e varis olan bu kimseler orada ebedi kalıcıdırlar. Andolsun biz insanı çamurdan, bir özden yarattık. Sonra onu sağlam bir karargahta nutfe haline getirdik. Sonra nutfeyi alaka, yani aşılanmış yumurta yaptık. Peşinden alakayı bir parçacık et haline soktuk. Bu bir parçacık eti kemiklere çevirdik. Bu kemikleri etlere kapladık. Sonra onu başka bir yaratılışla insan haline getirdik. Yapıp yaratanların en güzeli olan Allah pek yücedir.
Sonra muhakkak ki siz bunun ardından elbet öleceksiniz. Sonra da şüphesiz sizler kıyamet gününde tekrar diriltileceksiniz. Andolsun biz sizin üstünüzde yedi yol yarattık. Biz yaratmaktan habersiz değiliz. Müfessirlerin çoğu ayetteki yedi yolu yedi gök olarak yorumlamışlardır. Müfessir Hamdi Yazır ise bu yedi yoldan insanın yedi idrak yolunu anladığını, bunların da görme, işitme, tatma, koklama ve dokunmadan ibaret beş duyu ile akıl ve vahiy yollarının olduğunu ileri sürmüştür. Gökten uygun bir ölçüde yağmur indirip onu arzda durdurduk. Bizim onu gidermeye de elbet gücümüz yeter. Yağmurun arzda durması canlılar için büyük bir nimettir. Şayet arz yağmur suyunu tutamayıp olduğu gibi dibe indirir veya bu sular sel halinde büsbütün akıp giderse canlılar yağmurun hayati faydalarından mahrum kaldığı gibi erozyon hadisesinde görüldüğü üzere yağmur bazen zararlı bile olabilir. Yağmur suyunun arzda durmasından suyun yer altında birikmesi de kastedilmiş olabilir ki bu da canlılar için Allah'ın bir lütfudur. Çünkü yeraltı suları gerek tabi olarak kaynamak, gerekse insani emeğiyle yüzeye çıkarılmak suretiyle faydalı hale gelir. Ayette de ifade buyurulduğu gibi Allahu Teala canlılar için bu kadar yararlı olan yağmuru gidermeye, yani yağdırmamaya veya yağdırsa bile faydasız kılmaya kadirdir. Bu ise gerek insan gerekse diğer canlılar için en büyük kayıptır. Nitekim uzayda şimdiye kadar bilinenler içinde yağmur hadisesinin cereyan ettiği tek gezegen dünyamızdır. Bir an dünyamızda bir yağmur nimetinin ortadan kaldırıldığını düşünürsek ki ayette de belirtildiği gibi Yüce Allah buna kadirdir. O zaman dünyanın bütün değerini ve anlamını yitirdiğini anlarız. Çünkü dünyaya değer ve anlam kazandıran şey hayattır. Su ise aşağıdaki ayetlerden de anlaşılacağı üzere hayatın kaynağıdır.
Böylece onun yağmurun sayesinde sizin yararınıza hurma bahçeleri ve üzüm bağları meydana getirdik. Bunlar da sizin için birçok meyveler vardır ve siz onlardan yersiniz. Turi Sina'da da yetişen bir ağaç daha meydana getirdik ki bu ağaç hem yağ hem de yiyenlerin ekmeğine katık edecekleri zeytin verir. Hayvanlarda sizin için elbette ibretler vardır. Onların karınlarındakinden, sütlerinden size içiririz. Onlarda sizin için birçok faydalar vardır. Etlerinden de yersiniz. Onların üzerinde ve <clears throat> gemilerde taşınırsınız. Andolsun ki Nuh'u kavmine gönderdik ve o, ey kavmim, Allah'a kulluk edin. Sizin için ondan başka bir tanrı yoktur. Hala sakınmaz mısınız dedi. Bunun üzerine kavminin inkarcı ileri gelenleri şöyle dediler. Bu sadece sizin gibi bir beşerdir. Size üstün ve hakim olmak istiyor. Eğer Allah peygamber göndermek isteseydi muhakkak ki melekler gönderirdi. Biz geçmişteki atalarımızdan böyle bir şey duymadık. Bu yalnızca kendisinde delilik bulunan bir kimsedir. Öyleyse bir süreye kadar ona katlanıp bekleyin bakalım. Nuh, Rabbim dedi, beni yalanlamalarına karşı bana yardım et. Bunun üzerine ona şöyle vahyettik. Gözlerimizin önünde muhafazamız altında ve bildiğimiz şekilde gemiyi yap. Bizim emrimiz gelip de sular coşup yükselmeye başlayınca her cinsten birer çift ile daha önce kendisi aleyhinde hüküm verilmiş olanların dışında aileni gemiye al. Zulmetmiş olanlar konusunda bana hiç yalvarma, zira onlar kesinlikle boğulacaklardır. Sen yanındakilerle birlikte gemiye yerleştiğinde biz zalimler topluluğundan kurtaran Allah'a hamdolsun de. Ve de ki Rabbim beni bereketli bir yere indir. Sen iskan edenlerin en hayırlısısın. Şüphesiz bunda Nuh ve kavminin başından geçenlerde bir takım ibretler vardır. Hakikaten biz kullarımızı böyle deneriz. Azim olan Allah doğru söyledi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El-Fatiha.